Hepinize merhaba arkadaşlar. Tekrardan videoma hoş geldiniz. Bugün Ağrı'dan, İstanbul'dan Kars'a gideceğiz. Teslimatımız Kars'a <laughs> teslimat demişim, yolcu seferimiz Kars'a olacak. Şimdi baba neredeyiz? Buradan bir çıkalım ilk önce. Şuradan bir dönüş alayım. Nasılsınız arkadaşlar görüşmeyeli? En son videomuza üç yüz altı mı öyle bir izlenme gelmiş. Biraz daha arttırırsak bile bir K izlenme falan yaparsak iyi olur. Ve o camiyi gördünüz arkadaşlar. Cami çok güzel değil mi? Bence de çok güzel. Yani çok iyi yapmışlar. Keşke içine girebilseydik ama ne yazık ki oyun öyle bir bize verdiği bir izin yok. Geç baba. Evet. Şu an Ağrı'dayız. Nasıl İstanbul'dan Ağrı'ya geldiğimizi soracaksanız, ee, nasıl desem yani, oyun önceden başladım arkadaşlar yani. Oraları biraz geçtim çünkü oyundan atıyordu sürekli. Ben de Ağrı'da durdurdum yani. Ağrı'ya geldim, durdurdum abi. Sonra devam ediyoruz işte arkadaşlar böyle. Yani durmak yok. Şimdi Kars'a gidiyoruz. Kars'tayız. Kars'ta yemek yiyeceğiz. Bas baba. Buralar hep karlıydı arkadaşlar ya. Hep kar yağıyordu. İşte sonra kar yağınca da sürekli oyundan atıyor. Ben dedim baba boş ver ya. Hı, polis de peşime tepene. Biraz dış çekim alalım. Bir sinematik çekim hallederiz. Sinematik çekimde de motor sesi çıkmıyor.
Yurt içi K K'ya buradan selam olsun. Ne oldu lan? Niye bunlar durdu? Ha siktir, yine durdular. Şuradan dönü dönmüyoruz. Dümdüz devam. Her an kar yağabilir veya oyundan atabilir arkadaşlar. Öyle bir tehlikesi var. Öyle bir risk var. Ben onun için en hızlı şekilde gitmeye çalışıyorum ki oyundan atmasın diye. Zaten yolumuzda az var yani, pek fazla bir şey yok. Normalde İstanbul-Kars arası yirmi bir saat. Anasını satayım, bir gün yolda geçiyor. Ne biçim işti. Koca bir uçurumdayız arkadaşlar. Yani şuradan bir atsam otobüsü herkes bum. Taktik yok, bam bam. Devam edelim. Oyunda otobüs çok sayıda var. iki üç tane de tır var. Mercedes, Scania falan var. Bir de Renault var. Bu American Truck Simulator gibi arkadaşlar. Uzun burunlu tırlar var gördüğünüz gibi. Scania tek başına takılıyor. Selamünaleyküm kardeş. O polis arabası oradan nasıl çıktı ya? Karın içine görün, gömülmüştü resmen. Aga bu ne ya? Buradan bir atlasak var ya herhalde oyun çöker. Atlayalım mı? Ne derseniz? He? Hayır hayır. Bunu bir gün deneriz. Bir gün buraya yine gelirim. Den- Deneriz yani. Sorun olmaz. Şunu atalım hadi. Lan dur. Aha, hadi gidiyordu lan az daha. Vay anasını. Tamam devam beyler.
Varsın yolları taşlı taşlı. Bir müzik koyardım ama telif hakkı yemekten korkuyorum. <laughs> Bu neydi lan? Hayır uçma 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 hayır. Devam beyler. Come on baby. Ben şurada bir oyunu kaydedeyim mi acaba ya? Neyse kaydetmeyeyim. Zaten bir daha atarsa çekmem yani. Direkt Euro Truck'a çekerim. Abi dur ya. Abi ne oluyor ya? Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Evet o metro mu? Hayırlı yolculuklar kardeş. Hayır, hayır gözüm, hayır yapma. Aga daha çok yolumuz var galiba yani biz zaten bir servis arayayım ben, bir hız yardımı isteyeyim. Hız yardımı isteyeyim bir. Hop tamam lan ne oluyor? Ama direksiyonu falan yapmamışlar arkadaşlar. Yani iç kısım için fazla uğraşmamışlar. Öyle gözüküyor. Ve Kars'a geldik galiba. Geldik geldik. Hadi bakalım. Burası Kars'ın çıkışı galiba. Hatırladığım kadarıyla böyle değildi. En son gittiğimde. Hayır yine buraya girme lütfen. Hayır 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 hayır. Ya yapma ya. Evet Kars'a vardık arkadaşlar. Nüfusu okuyamadım kusura bakmayın. Buradan tüm hemşehrilerime selam olsun ve geri çıkacağız. Ben burada bir durdurayım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Kars'ın nüfusu bir milyon galiba, bir bakalım. Aga azmış. yüz yetmiş dört bin, yüz yetmiş yedi bin dört yüz yetmiş dokuz. Vay canına. Rakım da bayağı bir var. Rakım kaç? bin yedi yüz elli rakımı var. Hadi bakalım bismillah. Kars'a dümdüz devam galiba. Kars'a buradan mı gidiliyor? <laughs> Kars'a buradan mı gidiliyor dedim ya. Evet. Direkt Kars'ın merkezine gidiyoruz. Bir dakika orası Kars'a gitmiyor pardon. Bir dönüş alayım. Hop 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 oraya gitmek istemiyorum hayır.
Kardeş sen hayırdır? Baba buradan dönelim. Evet Pepsi Kars'ım benim ya. Evet tamamdır. Herhalde İstanbul'dan Kars'a yapsaydım bir yol video bir saat olurdu yani. Ben ancak iki güne yükleyebilirdim. Ancak o kadar olurdu yani. Devam. Come on. Kemin. Şehir merkezine gidelim, orada bitirelim videoyu. Aynı böyle arkadaşlar yani aynı böyle işte şehir merkezine giderken aynı böyle bir sanayi var, tamam mı? Böyle traktörler falan var. Bakın şu ağaçların olduğu yerde inekler var. Yani normalde gerçekte öyle yani. Burada nasıl bilmiyorum. Reis ne oluyor? Şuradan bir şey yapalım. Yol çalışması mı? Öyle miydi o? Kanka burada havalimanında olması lazımdı. Nerede havalimanı? Lan keşke oradan gitseydik bak. iki saat şimdi yol uzayacak. Fren oyunda sıfır yani. Fren sıfır. Fren diye bir şey yok. Evet, Kars'ın içine girdik. Aynen böyle yani. Evler falan. Tabii ki evler aynısı değil ama yani. Bayağı iyi bir modelledik. Baba merhaba. Baba merhaba. Silecekleri açalım bir ya. Hayır. Çarpma lütfen. Çarpa çarpa bir hal oldun oç. Evet, hastaneye geldik. Sayın yolcularımız, İstanbul istikametinden Kars istikametine giden yolculuğumuz sona ermiştir. Geçmiş olsun. Nereden gidiyoruz lan? Şuradan dönelim. Baba gitsene. Tamam, devam.
Evet, şuradan bir sinyal verelim. Yine kar yağmaya başladı ya. Kar yağsa ne hoş. Evet. Otogarı da göstereyim size hemen. Gördüğünüz gibi. Dur, orada bir şey vardı, onu da göstereyim. Otogar. Gördüğünüz gibi. Kalmasak burada iyidir. Burada kalma abi. Tamamdır. Oradan nereye gidiyor? Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Biliyorum biraz yağmur yağdı. Çok sorun yaşadım. Bu dördüncü çekişim videoyu sürekli oyundan attı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.